3. İmam Bakır aleyhisselam şöyle buyurur. İnsanlar bu taşlara gelip onları tavaf etmek, sonra da bize gelip velayet bağlarından bizi haberdar kılmak ve yardımlarını bize arz etmek üzere vazifelendirilmişlerdir. Daha önce de bu hadisin haccın iki aşamalı olarak mütalaa edilmesi gerektiğine delalet ettiğini açıklamıştık. Birincisi, Kabe'nin taşlarıyla alakalı tavaf, sa'i, şeytan taşlama vesaire amellerin bulunduğu aşamadır. İkincisi ise imamın huzuruna varma aşamasıdır ki zaten haccın tamamiyeti imamla görüşme ile hasıl olur. Onunla görüşme, onu velayet bağının bekasından haberdar kılmak, ona her daim yardım ve itaate amade olduğumuzun bildirilmesi bu aşamanın esasıdır. Asıl işte bu aşama haccın özü, umrenin muhtevası ve Kabe'nin ruhudur. Bu demektir ki eğer İslam'ın öngörmüş olduğu anlamda siyasetle bağlantılı bir velayet ve hükümet söz konusu olmayacaksa, imamın huzuruna varıp velayet bağımızı ibraz etmenin, yardım ve itaate amade olduğumuzu bildirmenin hiçbir anlamı olmaz. Binaenaleyh haccın özü ve ruhu, velinin huzuruna varmak, onun emrine amade olduğunu bildirmek, onun emrinde kıyam etmek, onunla gönül bağı kurmak, ona muhalif davranmaktan endişe duymak ve buna benzer hususlardır. Zira eğer böylesi bir İslami veli ve ilahi hakimin varlığı söz konusu olmasaydı, Mekke, Ukaz panayırı ile anılmaktan öte bir özellik taşımaz, Kabe bir puthaneden öte bir işlev görmezdi. Kabe'nin çatısına Hubel oturtulur ve onun anahtarları bir deve ve bir kırba dolusu şarap karşılığı alınıp satılabilirdi. 4. Bütün peygamberlerin davetçisi olarak gönderildikleri İslam, şirkin her türünü reddeden öz tevhidi bir tecelliye sahiptir. Andolsun ki biz, Allah'a kulluk edin ve tağuttan sakının diye emretmeleri için her ümmete bir peygamber gönderdik.
Nahl Suresi 36. Ayet. Tağuttan sakınmak şu anlama gelir. Tağut hangi köşedeyse sakınma sorumluluğu olan şahıs ondan tamamen ayrı, başka bir köşeye çekilmeli ve onunla bütün bağlarını koparmalıdır.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Zira içi içe olunacak ve bir noktada kesişeceklerse eğer artık sakınmanın bir anlamı kalmaz. Bu ayetin anlatmak istediği birbirinden bağımsız iki ayrı ödev tayin etmek değildir. Aksine bu ayetin maksadı insanlık fıtratının can mayası olan bir hakikate dikkat çekmektir. Bu hakikat ise tevhid ve Allah'a kulluktur ki özü itibariyle tuğyanı reddeder ve ortadan kaldırır. Nasıl fer'i ibadetlerde örneğin namaz, fahşa ve münkeri engelliyorsa, aynı şekilde asli ibadetlerde de örneğin tevhid, tağutu reddeder. Bu itibarla La ilahe illallah kelime-i tayyibesinde illa ebatının istisna anlamında değil, gayır anlamında kullanıldığı ifade olunur. Bu demektir ki bu cümlenin anlamı Allah'tan gayrı bütün mabutları reddetmektir. Burada söz konusu olan reddetmek ve dışlamak, sırf kalben buna inanmak ya da bu anlamı bir zikir kalıbında tekrarlamak manasına gelmez. İşte bu mana tam anlamıyla hacda tahakkuk bulur. Zira hac, bu hakikatin ilan edildiği ve duyurulduğu yerdir. Orada İslam'ın şirkten beri olduğu ve Müslümanların müşriklerden beraat ettikleri ve Müslümanlarla müşrikler arasında hiçbir dostluk bağının olamayacağı ilan edilir ve herkese duyurulur. Haccı Ekber, en büyük hac gününde Allah ve Resulünden insanlara bir ilan, bir duyurudur. Allah ve Resulü müşriklerden beridir. Eğer tövbe ederseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Ve eğer yüz çevirirseniz bilin ki siz Allah'ı aciz bırakacak değilsiniz. Tövbe Suresi 3. Ayet. Bu ayet haccın siyasi boyutunun billurlaşmış bir ifadesi ve kültürel özgünlüğünün bir tecellisidir. Öyle ki müşrik ve kafirlerden tek bir şahıs olsun hiçbirinin asla ve asla tek bir Müslüman fert üzerinde dahi bir sultası olamayacağını ifade eder.
İşte bir gök gürültüsü heybetindeki bu haykırış ve slogan, hazır bulunanların bulunmayanlara duyurdukları ve bu vesileyle misk ve amber kokusu misali bütün dünyaya yayılma imkanı bulan bu şiar, insanların dünyanın en uzak köşe bucağından bir araya gelip toplandıkları bir mekanda dile getirilmektedir. Peki acaba bu, İslam hükümetinin en yüce düzeyinin hacdaki zuhuru ve tecellisi dışında başka bir şey midir? Peki acaba Allahsızlık taifesinin öncülerinin reddi ve onların bütün sığınaklarının alt üst edilmesi, İslam hükümetinin aydınlığı olmaksızın gerçekleşebilir mi? İslam eğer Mina'da siyasi varlığını ilan etme ki Haccı Ekber bu anlamda yorumlanmıştır, imkanı bulamayacak olsa, zulüm düzenlerinin hizmetçileri ve tağutlara kölelik edenlere karşı beraat ilanı da mümkün olmaz. Eğer müminlerin başkaları karşısında birbirleriyle velayet ve dostluk ilişkisi ve işbirlikleri olmayacak olsa, Allah tarafından tayin olunmuş ya da Allah'ın veli kulları tarafından niyabet bulmuş bir rehberliğe biat etmeyecek olsalar, sadece kendi varlıklarını önemseyen, gönül eğlendirmekle meşgul ve uzun arzuların aldatmasına kapılmış olanlara karşı düşmanlık ve öfkelerini ilan etme imkanı bulamayacak olsalar ve eğer teşkilatlı bir siyasi iktidar merkezine sahip olamayacak olsalar, Kisra ve Kayzerleri reddetmekte mümkün olmaz ve Allah'ın adının anıldığı mabetler, kiliseler, havralar ve mescitler viran olur ve işlevsiz kalır. Hac Suresi 40. Ayet. Bu demektir ki eğer hac olmasaydı bütün ibadet merkezleri yok olmaya mahkum olurdu. Bu merkezlerin yok olmasıyla da bütün yeryüzü mahvolmaya doğru sürüklenirdi. En nihayet eğer Allah savaş izni vermeseydi ve insanların bir kısmının şerrini diğer bir kısım eliyle defetmeseydi, yeryüzü fesada uğrardı. Bakara Suresi 251. Ayet. Hülasa Allah'ın bu umumi davetine verilebilecek en anlamlı cevap, sadece Haccı Ekber'de yani Arefe günü ve İşrak günlerinde mümkündür. Bu hemgamede uygulanması gereken dört başı mamur yegane eylem, müşrikler ve kafirlere karşı düşmanlık ve beraat ilanında bulunmaktır.
Bu eylem ise hiç kuşkusuz İslam hükümeti tesis olunmadan tam anlamıyla yaygınlaştırılamaz. Bu hükümetin sahnelendiği en mükemmel sahne, hac ve en mükemmel sembol, Allah'ın insanlar için bir kıyam merkezi kıldığı Kabe'dir. Bir hükümetin şemsiyesi altında bulunmayan halkların nasıl başı boş kaldıkları herkesin malumudur. Böyle bir topluluk, zalimlere karşı adaleti ve zorbalara karşı hak ve hukuku asla ikame edemez. Böyle bir topluluk, çelikten bir set misali tek bir safta birleşip Allah yolunda cihada kalkışamaz. Kabe'nin uğruna var kılındığı değerler, yani halkların kıyamı, evrensel direniş ve cihan şumul bir mukavemet, İslam'ın en önemli rükünlerinden olan bir İslam hükümetinin tesisi gerçekleşmeden asla hayatiyet bulamaz. İslam hükümeti yoksa eğer, ne haccın bir özü, ne ümrenin bir ruhu, ne Arafat'ın bir marifeti, ne de Mina'da bir Allah rızası, ne şeytan taşlamada şeytanın reddi, ne işrak günlerinde bir nur, ne haram ayın hürmeti, ne o 10 günün bir kerameti, ne tek ve çift günlerinin bir izzeti olur. En nihayet, Beytullah insanlar için ne bir miat, ne de bir güven merkezi olur. Belki işte bu sebeplerden dolayı ve tabii ki bizim bilemeyeceğimiz ilahi sırlar dolayısıyla şehitlerin efendisi İmam Hüseyin aleyhisselam hicretin 60. yılında Mekke'de bulunuyor olmasına rağmen hac etmemiş ve Kabe'nin hürmetine sadece umre ile yetinmiştir. Bu hususu İmam Hüseyin aleyhisselamın Arefe duasında İslam hükümetiyle ilgili ifade buyurduğu ve bizim daha önce bu dersin başlangıcında naklettiğimiz sözleri de teyit eder. Haccın hangi anlamda İslam hükümetinin bir tecellisi olduğu hususunun daha geniş bir açıklaması için Resulullah'ın veda haccındaki pratiğini, insanlara bu husustaki buyruklarını ve gerek siyasi, gerek diğer alanlarla ilgili hayati meselelere dair vaaz etmiş olduğu ilkeleri inceden inceye ve dikkatlice incelemek gerekir. Veda hutbesinin bazı bölümleri 3. bölümün son dersinde ele alınacaktır. Tağuttan teberrinin en mükemmel cilvesi. Allah'ın yeryüzündeki bütün elçileri, tevhidin ulu dergahında şirk baykuşları ötmesin ve Allah'ın yüce birlik hareminde tuğyan ve inat şeytanları ihram bağlamasın diye gönderilmişlerdir.
Andolsun ki biz Allah'a kulluk edin ve tağuttan sakının diye emretmeleri için her ümmete bir peygamber gönderdik. Nahl Suresi 36. Ayet. Aslına bakılırsa vahiy ve nübüvvetin gayesi, biri tevhidin ispatı, diğeri tağut ve şirkin reddi olmak üzere iki ayrı şey değildir. Peygamberlerin yegane ve kutlu gayeleri fıtri tevhid ilkesini ihya etmek, onu korumak ve onun kutsi sınırlarını şirk ve hurafenin her türüne karşı muhafaza etmektir. Zira bütün peygamberlerin davetçisi bulunduğu La ilahe illallah kelime-i tayyibesi, biri ispat, diğeri nefi, yani olumsuzlama olmak üzere iki ayrı önerme şeklinde tahlil edilemez. Bu demektir ki bu kelime-i tayyibenin manası iki ayrı ilke, yani şirki nefyetmek ve tevhidi ispatlamak kalıbına dökülemez. Bu cümlenin manası, fıtri olarak varlığı bilinen ve ispat gerektirmeyen Allah dışında bir mabudun olmadığının ilanıdır. Zira bu cümledeki illa edatı gayır anlamındadır ve istisna ifade etmez. Yani Allah'tan gayrı hiçbir ilah yoktur denilmektedir. Yoksa ilkin hiçbir ilah yoktur önermesi, murad edilip de sonra ikinci bir önerme öngörülerek Allah istisna edilmiş değildir. Yukarıdaki konu vahiy ve nübüvvetin gayesinin özüdür. Ancak insanoğlu iki zıt cepheye bölünmüştür. Bir grup, şirk uçurumunun kenarlarında hayatlarını kurmuş, öteki grup hayatlarını tevhid temeli ve takva sütunları üzerine inşa etmiştir. Binasını takva, yani Allah'tan sakınmak ve onun hoşnutluğuna ermek üzere kuran kimse mi daha hayırlıdır? Yoksa binasını kayıp yuvarlanacak bir uçurum kıyısına kurup da onunla beraber cehennem ateşine yuvarlanan kimse mi? Bakara Suresi 197. Ayet. Takvanın çelik sütunları, tevhidin sarsılmaz temelleri üzerine kurulmuştur. Hac ise tevhidin bir timsali olduğuna göre, Kur'an-ı Kerim hac fermanını ilan ederken ayrıca mealen şöyle buyurur. Hac, takva için en güzel harç ve insanın tekamül yolculuğunda muhtaç olduğu en güzel azıktır. Hac, malum aylardır.
Ne hayır işlerseniz Allah onu bilir. Azık edinin. Bilin ki azığın en hayırlısı takvadır. Bakara Suresi 197. Ayet. Hac menasikinin en önemli rükünlarından olan ve cahili kültürde de uzun bir geçmişe sahip olup zamanla şirke bulanmış, asılsız vehimlerin girdabında boğulmuş ve kurbanlık hayvanın kanını Kabe'ye sürmek ve etini o mekanda sergilemek gibi hurafelerle bezenmiş kurban ibadetiyle ilgili beyanatta bulunurken, yine takva için bir kılavuz daha belirler. Kurbanlığın ne eti ne de kanı Allah'a varır. Bu amelin içerdiği ve özü itibariyle günahlardan sakınmak ve günahkarları hakir görmek, suç işlemekten kaçınmak ve suçlulara karşı acımasız olmak, Allah'a isyandan beri olmak ve isyankarlar karşısında metanetle durmak, tağutlardan uzak olmak ve tağutilere karşı direniş bayrağını açmaktan ibaret olan takva ruhudur Allah'a erişen.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Onların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sadece sizin takvanız ulaşır. Hac Suresi 37. Ayet. Zira soyut ve maddeden münezzeh bir hakikati ve tabiat aleminden beri bir özü olan temiz sözler, tertemiz inançlar, ilahi mekansızlık, la mekan diyarına doğru yükselir ve salih ameller bu yükselişinde onun elinden tutar. Ona ancak güzel sözler, tertemiz inançlar yükselir. Onları da Allah'a ameli salih ulaştırır. Fatir Suresi 10. Ayet. Sözün özü, takvanın temeli, günahlardan sakınmak ve isyan ehline karşı metanetli bir duruşun asıl zemini Kabe ve hac ziyaretidir. Eğer bir hac bu özellikleri taşımıyor ve bir ziyaret bu hasletleri içermiyorsa, doğrusu ne Kabe'nin hakkı eda olunmuş, ne hac ödevi yerine getirilmiş, ne Kabe ziyaret, ne de insanları hacca çağır, Hac Suresi 27. Ayet nidasına icabet edilmiştir. Zira her bir amelin kabul ölçütü, söz konusu amelin gerektirdiği takva üzere yapılmış olmasıdır. Her bir amelin tam anlamıyla kabulü ise, bu ameli gerçekleştirenin hayatın bütün alanlarında takvayı gözetmesidir.
Allah ancak takva sahiplerinden kabul eder. Maide Suresi 27. Ayet. Bu itibarla eğer hac esnasında takva gözetilmeyecek olursa, sadece kamil anlamda bir kabul söz konusu olmayacağı gibi, kabulün hiçbir derecesi de söz konusu olmayacaktır. Eğer sadece hac ve ziyaret esnasında dahi takva göz önünde bulundurulup da hayatın diğer alanlarında gözetilmeyecek olursa, takva sahibi olmayan bir hacı ve ziyaretçinin ameli tam anlamıyla kabul dairesine girmez. Zira Kabe'nin mimarı halis bir takvayla bu binayı kurmuş ve bütün varlığıyla Rabbimiz bizden kabul buyur demişti. Bakara Suresi 127. Ayet. Bu yönüyle Kabe en kamil anlamda kabule mazhar olunacak ameller için inşa olunmuştur. Öyleyse takva sahibi olmayan birinin ameli, Kabe'nin mimarının Hazreti İbrahim'in asıl gayesiyle bağdaşmaz. Yüce Allah, takvanın mihveri, tuğyandan kaçınmanın temeli ve tağutlara başkaldırının merkezi olan hac menasikini, vahiy yoluyla İbrahim Halil'e, meyvesi sırf tevhid olabilecek bir yol ve yöntemle talim buyurdu. Aynı tevhid menasikini Hatemül Enbiya bu yolun yolcularına öğretti ve menasiki benden öğreniniz diye buyurdu. Şirke bulanmış telbiye ve puthaneye dönüştürülmüş ve etrafında tavafta bulunulan tevhid evini arındırdı. Hem ihram ve telbiyeyi şirkin ortaklığından kurtardı, hem de Kabe'yi putların çirkef varlığından temizledi. Cahiliye döneminde dillerde dolaşan ve telbiye esnasında dillendirilen şu sözleri, lebbeyk, lebbeyk Allahümme lebbeyk, senin kendin için olan ve senin kendi malın olan ortağın dışında yoktur hiçbir ortağın. Şirkten arındırarak halis bir tevhid ve hakkın eşsiz birliğini ifade eden bir içeriğe kavuşturdu. Evet, İslam'ın vaaz ettiği telbiye, ortak bilinebilecek her şeyi reddetmek maksadıyla dile getirilir. Asla ve hiçbir şekilde senin bir ortağın yoktur. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Bütün bu hususlara binaen, Kabe ve hac merasimi hem Hakk'ın cemal aynasıdır, hem de onun celal mazharı. Haccın ibadi yönüyle velayete açılan kapısı, Allah'ın cemaline, siyasi yönüyle teberri içeren boyutu ise onun celaline varır. Evet, bütün ibadetler aslında şirkten teberri ve tağuttan uzak durmak içindir. Lakin hac, siyasetle yoğrulmuş özel bir ibadettir. Dünyanın her köşesinden gelen ve her sınıftan insanın toplandığı bir ortamda gerçekleşir ve diğer bütün ibadetlerde de bulunan o ortak ruhu, o göz alıcı topluluk içerisinde sahnelemek için uygun bir konum yaratır. Öyle ki bu özel kulluk gösterisi o sahnede tam anlamıyla zuhur bulur. Bu yüzden ilahi vahyin fermanıyla İslam'ın yüce peygamberi, İslam hükümetinin sözcüsü Hazreti Ali bin Ebi Talib'i müşriklerden teberri ilanında bulunmak üzere görevlendirdi. Böylece kesin bir şekilde tevhid ile şirk ve tuğyan arasındaki sınır belirlenmiş oldu. Müslümanların safları insicam bulmuş ve küfür safından tamamen ayrışmıştı. Bu vesileyle haccın siyasi ibadi çehresi gün yüzüne çıkmıştı. Kabe ziyaretçileri İslam hükümetinin şirkten beri olmak ve müşriklerden uzak durmak gerektiğini duyuran bu bildirisiyle tevhid ağzıyla donatılmıştı. Dolayısıyla artık Müslümanlar nasıl hayatlarının birçok zemininde Kabe'ye yöneliyorlarsa, aynı şekilde Kabe'nin bereketiyle tevhid fermanının dünyanın bütün köşe bucağına yöneltilmesi için zemin hazırlanmıştı. Haccı Ekber, yani en büyük hac gününde Allah ve Resulünden insanlara bir bildiridir. Allah ve Resulü müşriklerden uzaktır. Eğer tövbe ederseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Ve eğer yüz çevirirseniz bilin ki siz Allah'ı aciz bırakacak değilsiniz. Tövbe Suresi 3. Ayet. Beytullah'ı inşanın yegane gayesi olan öz ve halis tevhidin biricik yolu, şirk, ilhat ve sapkın inançlardan yüz çevirmek ve ayetin içerdiği duyuru mücibince bütün müşrik, sapkın ve mülhitlerden teberri etmektir.
Dolayısıyla insanoğlu yeryüzünde yaşadığı müddetçe hac vazifesini eda etmekle yükümlüdür. Aynı şekilde yeryüzünde tek bir müşrik dahi bulunduğu müddetçe ondan yüz çevirip beri olduğunun ilanı, hac vazifesini yerine getirmek isteyen herkesin eda etmesi gereken en mühim ödevlerden biridir. Yıllar yılı bir İslam memleketi olan Afganistan'ı işgal altında tutan ve en gelişmiş silahlarıyla o mazlum halkın kanını akıtan eski Sovyet rejimini yöneten Allah tanımaz sapıklardan yüz çevirdiğimizin ilanı için Allah'ın hareminden daha münasip bir yer bulunamazdı. Aynı şekilde uzun yıllardır Müslümanların ilk kıblesi ve bir İslami vatan parçasını işgal etmiş bulunan ve Filistinli kadın, erkek, yaşlı ve çocukları katliama tabi tutan vahşi ve işgalci İsrail rejiminden beri olduğumuzun ilanı için Mekke'den gayrı bir mekan bulunamaz. Yine üçüncü dünya ülkelerini şeytani sultası altında ezip duran, asrın süper cinayet şebekesi ve yırtıcı Amerikan siyasetçilerine karşı öfke, nefret ve teberri ilanında bulunmak için harem-i ilahi dışında daha uygun bir yer bulunamaz.